Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel bir mama yaptık. Kuşlarımız da gömüldü. Şu anda yavrularını besliyorlar. Salmamız gömüldü. Arka tarafta resmen mamayla yüzüyorlar yani. Şimdi benden çok fazlasıyla mama tarifi istiyorsunuz. Ben genelde mama yaptığım videolarımda içerikten bahsediyorum. Yani şunu istiyorsunuz aslına bakarsanız, mama tarifinden ziyade basit mama tarifi. Yani arkadaşlar bence bana kalırsa tamam, hani işi gücü olanlar var, mama yapması zor olanlar var ama size tavsiyem şudur. Basit mamaya kaçmayın. Yani bir bu atıyorum Nilmix de olsa, Cede de olsa, en basitinden yani magnezyum mama da olsa, pupa da olsa hiç fark etmez. Yani mamalardan bahsediyorum şu an, aklıma gelen mamalardan. Şimdi bunları arkadaşlar sulandırıp vermek yerine biraz böyle meyveyle sebzeyle çeşitlendirseniz emin olun hani belki bir tık uğraşırsınız ama çok daha güzel bir şekilde kuşlarınızı beslersiniz. Hani diyorsunuz ya tüy parlaklığı nasıl oluyor, hani sağlığını nasıl koruyorsun, ama böyle yani benim mamalarım biraz detaylı. Benim şu anda şu kuşların gömülmesinin tek sebebi mamanın çeşitli olması. Yani hayvanlar her tadı alıyor içinden. Mesela hemen göstereyim bir saniye. Burada arkadaşlar bir ton malzemem var. Mesela şuradaki kombi mix'ten mamaya katıyorum. Çok fazla, hani onu suya çok fazla katmıyorum. Çünkü biraz daha o koksidiyoz için, hani genel anlamda ishaller için vesaire. Onu önlem amaçlı sadece mamaya katıyorum. O şekilde kullanımı var. Mesela bu mamamda da içine kattığım şuradaki hazır mamamı, tamam mı? Şu hazır kurtlu hazır mamam vardı ya Akyol'dan aldığım, onu Jetoil ile, tamam, bundan 5 gram kattım. Bundan 20 gram kattım. Pardon 20 miydi? 50 gram kattım, özür dilerim. 50 gram bundan kattım. 5 gram bundan kattım. Ve toplamda arkadaşlar Nilmix'le falan karıştırdım. Toplamda mamam 500 gram, 500-550 gram civarına geldi. Çok da güzel bir mama oldu. İçine yani hem bundan kattım, hem şu arkadaki alttaki kombi mix'ten kattım üstteki kür için. Onun dışında probiyotik de kattım. Hem toz hem sıvı karaciğer koruyucumu da kattım. Kalsilüksümü de kattım. Optiveridimi de kattım. Vitaminimi de kattım. Hani mamada birçok şeyi buluşturabilirsiniz. Ama suda çok fazla buluşturamazsınız. Ben de bu mamanın avantajını kullanıyorum. Yani eğer kullanacaksanız, yapacaksanız mamanızı bence biraz çeşitli yapın. Hani bana basit mama tarifi soran arkadaşlar için söylüyorum bunu. Ben de çok fazla basit bir mama yok. Toprağından şeyine kadar, yani kumuna kadar her şeyini mamasına katarım. Kuşlar da yediğini yer, yemediğini bırakır. Bakın mesela şu anda bunların ağzı burnu mama olmuş. Birbirlerine yem kusuyorlar. Yani birazcık tabii benim yaptığım mama kuşları yağlandırıyor ama çünkü çok gömülerek yiyorlar. Fazla fazla yiyorlar. Yani ben de biraz böyle son zamanlarda aksattım ama normalde çok sık yapıyorum. Ve hani durum böyle olunca da kuşlarda birazcık yağlanma oluyor, kilolanma oluyor. O yüzden ara ara böyle aksatma durumları da bazen yaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar mamanın içeriğinden çok kısadan bahsedeyim sizlere. Dediğim gibi yapacaksanız eğer çeşitli mama yapın. Ama tabii ki de zamanı olmayan arkadaşlar için Bana hani mama tarifi soruyorsunuz ama bence şunu yapmayın. Normal hazır mama alıp içine suyu basıp da kuşlarınıza vermeyin. Vermeyin arkadaşlar. Yani tamam o mama çeşitlidir ama çok çok imkansızsanız bunu yapın. Ve sık sık yapmayın. Hani ara ara yapın. Normal hazır mamaların, musluklu mamaların içine suyu basıp veriyorlar genelde. Hafiften böyle soğumaya yakın, kaynamış ama soğumaya yakın suyu basıyorlar ve veriyorlar. Size tavsiyem şudur. İçine en azından bir kabak olsun. Ya da yavru almak istiyorsanız bir havuç olsun. Rendeleyin. Hafiften sulandırın, öyle verin. Benim mamamda da şunlar var. Arkadaşlar hazır mamamı kanatlı oil yağıyla, karaciğer koruyucuyla, vitaminle falan filanla hepsini de karıştırdım. Toprak moprak hepsi içindeydi zaten. Karıştırdım güzelce, harmanladım. İçine kattığım bir dereotu, iki pancar, kırmızı pancar. Bu ikisinin dışında bir şey katmadım mamama. Güzelce onları kenarda tuttum. Onun dışında Nilmix mamayı onunla harmanladım. Ve sonucunda ikisini beraber birleştirdim. Nilmix mamayı tabii ki de daha fazla katıyorum. Çünkü daha faydalı. Katınca gayet güzel oldu. Hem mama yani şişti, dinlendi. Böyle kuşların gömüldüğü bir hal aldı. Hem de arkadaşlar diğer hazır mamanın da en azından içinde kurt var. Onun da faydası illaki var. Yani illaki alıyorlardır. Yulafına kadar her şeyini kattım. Yani hazırlayacaksanız bence böyle hazırlayın. Çok da fazla şey yapmanın, detaya inmenin bir anlamı yok. Hani önünüze gelen her şeyi katmanın anlamı yok ama elinizde bulunan malzemeleri olabildiğince mamada birleştirmeye çalışın. Şimdi mamadan bahsettik, artık mamadan bahsetmiyorsun diyenler için de kanalda bir ton videosu var. Artık onlara bakın, 500 tane video çektik onunla alakalı. Mama yaptığım videolarımda da zaten paylaşıyorum. Şimdi bunların dişisinde yumurta oluşumu başladı. Tam anlamıyla oluşturdum mu bilmiyorum, zannetmiyorum da. Poposuna baksanıza <laughs> açılmış iyice. Tamam hadi gir, hadi gir. Onun dışında bunları geçtik. Burada benim güzelliğimin altında bir ton yavru çıktı. <laughs> Kendi yavrusu da çıkacak inşallah, çatlatmış. Şu an için böyle et parçası yavrular burada dolu. Son 3 yumurta. Ve arkadaşlar size çok mucizevi bir şeyden bahsedeceğim. Yani normalde bu tarz şeylerde pek yavrular yaşamaz. Bu yumurtayı hatırlayanlar var mıdır bilmiyorum. 7. yumurtası pastelin ve şunu söylemiştim sizlere. Bir netlese telefon. Gerçekten şu netleme problemini bir aşamadık. Her neyse şu kısımda bir dışkı var. Gördünüz mü bilmiyorum. Evet, şurada bir dışkı var. Bu dışkı arkadaşlar neden burada? Çünkü yumurtayı ilk yumurtladığında benim kızım yuvaya dışkıladığı için dışkının bir kısmı da yumurtaya yapışıyor. Ve dışkı kuruduktan sonra dişi artık hani ani bir hareketle muhtemelen dışındaki dışkı kopuyor ve kabuğu da alıyor. İçinde sadece zarı kalıyor. Yani yavruyu dışarıdan baktığınızda minimal hareketlerle görebiliyordunuz. Hani ışığa tuttuğunuzda o zardan dışarıya resmen ışık çıkıyordu. Yani içinden yavru gözükebiliyordu. Çok geniş bir alan değil ama ufak bir alan, dikkatli bakınca gözüküyordu bu. Ve ben de dedim ki hani bu yavru yaşamaz. Yani hani Allah'ın bir mucizesi.
Ama yine dedim ne olur ne olmaz. Yine ben dedim buna göz yummayacağım. Gittim dışkının beyaz kısmını sürdüm dışına. Bakın yeşil kısmını çok fazla sürmeyin. Yeşil kısmını hatta hiç sürmeyin. Benimki beyazlığından bulaştı. Ve orayı beyazıyla sıvadım. Daha kolay kuruyor. Daha rahat ve hemen oradaki hava akışını anında kesiyor. Yeşil öyle de. Yeşil kısmı öyle değil dışkının. Beyaz kısmı gayet güzel bir şekilde dışkı kesiyor ve hani şuradaki DF anne babanın dışkısına hemen sürdüm. Yerde vardı büyük şey yaptığı bir dışkı. Hemen onu sürdüm ve gayet güzel bir şekilde yumurtanın o çatlamış, kabuğunun ayrılmış kısmı kapandı. Ama ben hava aldı zannediyordum. Hava almamış meğersem. Hava alsaydı yavru yaşamazdı. Hemen orayı kapattım. Ve sonrasında bir baktım ki arkadaşlar yavru birkaç güne, yani o hava boşluğunu oluşturmuş, birkaç güne çıkacak. Yani nasip olursa bakalım. Gerçekten Allah'ın mucizesi. Ben hiç inanmazdım olacağını ama oldu işte. Burada aha gidecek. Arkadaşlar şimdi bebekler yeme düşmek üzere. Çok güzel, gayet iyiler. Zaten emeklerimizin karşılığını alacağız inşallah, Allah nasip ederse. Gayet güzel bebekler büyüyor. Bu yavrumuz da gitti. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Bu da öyle, şu da öyle. Onun dışındakiler bekliyor zaten. Ya birazcık daha büyüsünler de toplu bir paylaşım yapacağım Instagram'dan. Ya oradan bana ulaşın arkadaşlar. Kuş için bana oradan ulaşın. Kuş için mailden yazmayın. Hani eğer gerçekten bakın şu konu çok karıştırılıyor. Sizin kendi kuşunuzla alakalı bir problem varsa mailden sorun. Ama benden aldığınız bir kuşla alakalı bir şey soracaksanız Instagram'dan sorabilirsiniz. Benden aldığınız bir kuşla alakalı. Ama başka yerden aldığınız kuşları sorarsanız bu sefer diğer kişilerin kuşlarıyla karışıyor. Ben üzerinde yorum yapamıyorum kendi kuşumun. Hani sebebim bu. Hem karışmasın hem çok fazla yığılma olmasın orada. Ayrı ayrı rahat rahat ilerletelim. Hani ben açık söyleyeyim. Mama sattığım birinin takip nosunu gidip ben satmadığım birine atmak istemem. Bana sırf soru sormak için mesaj atmış birine ben takip no atmak istemem boş yere. Hani o yüzden birazcık bu konuyla alakalı anlayış bekliyorum sizden. Burada da yuvamız kirlenmiş. Bunu temizleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi benim ya yumurtaları ya yavruları bir yerlere şutlamam lazım. Ama annemiz de gayet maşallah güzel besliyor. Şimdi düzeni hiç bozmayacağım arkadaşlar. Şöyle yaparım muhtemelen. Ya yumurtayı kaydırırım da. Şimdi bir rainbow yumurtlayacak. Bir şuradaki yumurtlayacak. Ama hangisine kaydıracağız? Bir tane bize piyon lazım. Bir tane piyon takım oluşturalım bakalım mecburen. Yapacak bir şey yok. Burada da bakayım ne yapıyor bu anne? Ha, çıktın mı? Hemen zaten beni gör, oradan çık. Oo! Canavarlar, canavarlar. Hemen atlamışlar arkadaşlar. Annesi beslesin, hiç ellemeyelim. Burada da benim bebitolar. Oo! Ağızlar, burunlar mama olmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani sevdikleri mama önlerine gelince, kuşların sevdikleri şeyi bulunca gerçekten gömülüyorlar. Şimdi şöyle göstereyim yavruları da. Kursaklar dolu ama olsun. Anne baba besleyecek yine.
Beslesinler bakalım. Ya bir de mama biraz daha kursağı yumuşatıyor. Yani yem su, yem su, yem su sürekli olarak kursakta bir şey oluyor yani. Hani bir sertleşme oluyor. O yüzden mama da şart. Yani en azından kursağı yumuşatması açısından, yavruların güzel gelişimi açısından mamasız yavru büyümez arkadaşlar. Büyürse bile bir sıkıntı olur illaki. Bu arada bunlar çiftleşecek mi? Ne yapacak? Aha aha aha. Vallahi çiftleşiyorlar. Lan yavru var yuvada. Bir rahat durun ya. Aman. Heh. İyi var, tam çiftleşemediler. Ya biri çiftleşecekse bu siz değilsiniz. Buna emin olun. Ya bu takım çiftleşecek ya bunlar. Ha, bunlar da zaten erkekle dişinin üzerine gidiyor. Ha, bunlar var ya, sabah saatlerinde muhtemelen çiftleşmişlerdir. Bakın erkek de yine üzerine gidiyor. Ha, bu da. Allah Allah. Mamayı yiyen coşuyor arkadaşlar. Şimdi salmada da çiftleşme gelirse hiç şaşırmam vallahi. Çünkü onlar da birbirlerine çok kur yapıyorlar. Hatta erkek erkeğe baya baya kur yaptıklarını gördüm. Ha, bunlar da vallahi var ya. O kadar yavru var yuvada. Bir tane altıncıyı da atarsa ama ben artık isyan edeceğim. Yani şimdi diyeceksiniz o kadar yavru yumurta alıyorsun, neyine isyan edeceksin? Arkadaşlar şimdi bu anaçlarım az olduktan sonra, yavruya bakamadıktan sonra, yani anaçlarım yorulduktan sonra o kadar yavrum zaten bir anlamı yok. Sorumluluğunu alabileceğimiz kadar, günahına girmeyeceğimiz kadar bize kuş yeter. O yüzden fazlasına gerek yok. Burada da bayağı gömülmüşler. Şimdi suluklarda probiyotik var. İkinci günü devam ediyoruz. Yeniden tazeledik, verdik mamayla beraber. Hem mamada probiyotik var hem de suda var. İyi oluyor. Yani güzel bir şekilde besleniyorlar. Şimdi arkadaşlar bir de ben kum falan verdim. Artık bir süredir vermiyordum kuşlara. Şimdi diyeceksiniz neden vermiyordum. Kumlukları yıkadım, kenara koydum. Tamamıyla aklımdan çıkmış. O kadar böyle hani bir sağa bir sola savruluyoruz ki tamamıyla aklımdan çıkmış. Hemen arkadaşlar aldım koydum. Aklıma gelir gelmez. Ve sonrasında hemen bunları da salmaya atacağım. Muhtemelen bunların problemi kumdan kaynaklı. O yüzden biraz şey oldu. Bir de tüye giriyorlar ya. Onun derdindeler. Ama mamaya falan gömüldüler. Bayağı yediler. Yani bir sıkıntı yok şu an için. Hatta erkek elimden yedi. Yani normalde ısırabilen, yani ısıran bir erkek değil bu. Yabani bir erkek değil. Mesela mamayı çıkartıyorum. İlk koyduğum an geldi benim elimden yedi yani mamayı. Ay oğlum benim. Bak görüyor musunuz? Hiç yabancılığı yok. Gelir oradan yer. Yani Allah'a şükür sağlığında da bir şey yok. Yani ben şüphelenmiştim biraz ama çok şükür bir şey olmadı. Kumundan da yediler. Ben mamanın içine de karıştırdım. Yani benim ihmalkarlığım bu sefer. Gerçekten tamamıyla aklımdan çıkmış. Hani kafeste bir şey eksik diye bakıyorum ama ne eksik olduğunu bir türlü bulamıyorum. Yani o kadar şey halindeyiz. Panik halindeyiz. Yani tamamıyla benim ihmalkarlığım. Unutmuşum onu. Ama hemen fark edip koydum geriye. Ay yavrum benim ya. Ama sen böyle buradan kaçarsın, dur. Dur aşkım dur. Tabana koyalım, git tabandan ye. Heh.
Ya diyorum Allah Allah, bu kuşların dışkısı iyi, normal neşesi iyi, yemesi içmesi iyi. Diyorum bunlar niye böyle? <laughs> Sonrasında baktım ki arkadaşlar kum yok. Allah'a şükür erkenden fark ettik. Evet, bunlar da böyle aptal aşıklar, sürekli birbirleriyle kur yapıyorlar. İkisi de erkek. Bu arada Bulut'un oğluyla, Bulut'un direkt Bulut diyecektim. Bulut'un oğluyla Jumbo'nun farkına bakar mısınız? O kadar iri bir çek yani, gerçekten çoğu çek kuşu cebinden çıkartacak bir kuş. Ama yine de Jumbo ile farkı gerçekten gözle görülür. Hele ki şovla. Yani şovun farkını da böylelikle umarım görebiliyorsunuzdur. Oğlum o senin harcın değil. O seni 5'e çarpar 4'e böler vallahi. <laughs> Şuna baksanıza, ayı boğan. Şuna bak. Psikopat. Yumurtaları kıracağım mı yine? Ha, psikopat. Tipe bak ya. <laughs> Şşt. Ha, hemen kaçıyor. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.